Mısır'da ekonomi yerlerdeymiş arkadaşlar. Bu ciddi bir video ve dolar kara borsadaymış. Enflasyon belirsiz, yani o kadar yüksek, her gün değişiyor. Ama seçim oluyor, üçüncü kez adamımız seçiliyor. Hem de ne kadar oy alıyor? Yüzde seksen dokuz nokta altı. Bunların en iyi bildiği iş seçim kazanmaktır. Bak, ekonomiyi bilmezler, uluslararası ilişkileri bilmezler, halkın refahını bilmezler, eğitimle ilgilenmeyi bilmezler. Bunlar en iyi seçim kazanmayı bilir ve kazanırlar seçimi. Sürekli kazanırlar. Putin de kazanıyor sürekli. Bak, Putin de bunlardan. Şimdi Mart'ta seçim var Rusya'da ve bağımsız aday olarak giriyor Putin. Ya Putin'in bağımsız aday olduğunu kim inanır? <laughs> Kadir İnanır. Başka kimse inanmaz arkadaşlar. Adam ikinci kez seçilme kanunu çıkardı, üçüncü kez seçilme kanunu çıkardı. Bir sene, bir dönem ara verip Medvedev'i e, başkan yapıp kendisi yardımcısı oldu. Öyle kanun çıkardı. Sonra ara veren tekrar seçilebilir kanunu çıkardı. Yine bitti. Şimdi bağımsız olarak adayı istediği kadar girebilir kanunu çıkardı. O ölene kadar mokoko. Ölene kadar. Bunların en iyi bildiği seçim kazanmaktır arkadaşlar. Enflasyon, ekonomi, insan hakları, onları bilmezler. Seçim kazanırlar. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.